Herkese selam dostlar. Simülatör T V ekibinden ben Emre. Bugün sizlerle birlikte My Time at Portia'da yedinci bölümdeyiz. yedinci bölümde akşam oldu, yatacağız. Ee, bildiğiniz üzere geçen bölümde gözlük teslim yapmıştık. Sanva'ya zar zor bulmuştuk. Bu bölümde hemen bir uyuyalım, kaydımızı alalım. on dördüncü gün, birinci ay, birinci yıl. Ee, şey, şimdi balta yapacağız. Bronz balta. Baltamızı artık geliştiriyoruz ve sert odun toplayabileceğiz. Yani büyük ağaçlardan kıracağız. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Bronz baltamı yapıyorum. Evet, bronz baltamız oldu. Bakın gördüğünüz gibi yeşil yeşil. Şu an şu büyük ağaçların hepsini kıracağım. Şimdi, şimdi bak, bakın. İzleyin. Kırıyorum. Dan, du, nan. Evet, işte böyle, işte böyle. Yavaş yavaş gelişiyoruz. Sonunda bu dev ağacı da kırabildik. O bir sürü odun ve sert odun çıkması lazım. Evet, sert odun çıkıyor. Çok güzel. Çok güzel. Ama kökünü de kıra-, kırıyoruz. Kokunu da kıralım. Level sekiz olduk. Güzel. Kökünü de kırdım. Sert odun yedi tane. Kökünde daha çok sert odun var. Güzel. Şimdi hemen acilen, e, envanterimi boşaltmam lazım. Şu şekilde. Şöyle koyalım. Geliştirme kiti aldım bu arada. Yani geliştirme kitiyle yaptım işlerimi. Rastgele koyuyorum ya. Motor falan bunlar sonra ihtiya-, lazım olacak. Tamam. Sandık yetmiyor artık. Toprak. Şimdi bizim köprümüz için ne istiyordu? Hmm, bir de sivil kesk yapacağız değil mi? O zaman iki tane hemen bakır bıçak ağzı yapmak istiyorum ben. Güç taşı mı? Ha, iyi varmış bize güç taşı, tamam. Maksimum bir tane yapılıyor, tamam, yaptım. Bakır bıçak ağzı yaptım. Bakır bıçak ağzı bize lazım olacak. Sivil kesik yapacağız. Öğütücü yapmıştık. Bir, geçen bölüm hatırlıyorsunuz. Bu sefer de sivil kesik yapacağız. beş tuğla ve bakır bıçak ağzı iki tane yapacağız. Tuğla beş tane var mı acaba? Bir bakmak istiyorum. Burada yok.
İki tane varmış. Taşları işleyeceğiz. Taşları nerede işleyebilirim? Ha şurada. Taş tuğla üret. Bir dakika, ne yapıyoruz ki? Ha, yakıt tükendiği için bunu yapamadık. Sen bunu daha sonra yaparsın. Üret diyelim. Taş tuğla hemen yaptı mı? Yok. Bizde iki tane vardı. Üç tane yapsın. Tamam. Üç tane taş tuğla yapıyor. Bakır bıçak ağzı yapıyor. Biz sert odun toplamaya devam edelim ya o sırada. Sert odunları alacağım şuradan. Üç tane burada vardı sert odunumuz. Tamam. Dokuz tane burada var. Tamam, on iki tane sert odun var. Biraz sert odun toplamamız lazım. Önemli. Köprüyü yapmam, yapabilmemiz için. Bu tecrübe güzel geliyor. Devam ki bakalım. İşlerimize devam ki. Uuu, reçine falan da bulduk. Sert odun köklerden bayağı güzel çıkıyor. Ama bizim büyük taşları kırmamız için bronz kazma da yapmamız lazım. O yüzden harabelere gireceğiz tekrar ve bronzdur, kalay cevherileri, bronz cevher, bakır cevheri falan onları üretmemiz için kalay falan bulmamız lazım. Harabelere tekrar dalacağız yani. Demir ağacı. Oğlum o neymiş lan? Ali Baba'nın çiftliğinde bir necmi vardı. O ağaçları keser keser ağaçları biçerdi. Tam bir oduncu olduk. Bir oduncu gömleğimiz eksik ki. Tak tuk tak tuk kesiyorum abi. O sert odun buradan daha çok çıkacak. Sert odun çok güzel. Sert odunumuz kırk dokuz tane oldu. Sonunda ya. Sert odun muhabbetini hallettik.
Devam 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 devam. Acaba bu küçükler artık kolay mı kesiliyor? İki atıyorsun. Tamam. Şu büyüğü de keseceğim. Uuu, iyice temizledik etrafımızı. Bunu da keseceğim. Harabelerde alacağım. Ha bir de e, olta yapacaktım ben. Bakalım olta. Uuu, yeterli kuvvet yok. Bir şey yesek. Yemeğimiz yok. Şunu yesem mesela. Yemiyor bunu. Kuş yuvası. Aa, kuş yuvasını yoldum. Kuyruk tüyü bulduk. Pine koktu. Enerjimiz tükendi ya. Yiyecek bir şeyler yok mu? Acım. Bal yiyek. Ha, şunu içebilirim. Tamam, portakal suyu içeceğim. Oo, yarasın. Bence kuvvetimiz yerindedir şu an. Ne dersiniz? Püh. İlla yatıp zıbarmak mı lazım? Başka var mı yiyebileceğim bir şey? Bal yesem enerji verir. Ya yemiyor ya. İnatçı çıktı bizim reis. Tamam, bunu aldım bir tane. Bir tane daha yapacağım. Yapabiliyor muyum? Evet, bakır külçem yok. Bakır külçemiz yok. Sıkıntı. Sert odunu keskiyle, yani şununla keseceğiz. Şununla şey olacak. Odun tahtası olacak. O yüzden sivri keskisi yapmamız lazım. Bir tane yaptık bakır bıçak ağzından. Bunda tuğlamız oluyor. Şunun için işte harabelere dalmamız lazım. Bu bayağı da sert odunumuz oldu. Güzel. O zaman bir tur yatalım. Harabelere gidelim. on beşinci gün, birinci ay, birinci yıl. Günler çabuk geçiyor. Terk edilen harabeler bir susuz olmak üzere. O ne demek? Ağacı kesebilecek miyim bakayım. Kestik. Tamam, harabelere gideceğim buradan.
Tamam. Şu video dışında şu sandıkları da düzenlemeyi düşünüyorum. İşte ağaçlardan gelen şeyler, taşlardan gelen şeyler de ayırıp düzenlemeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada çiti tamir etmek diye bir görev var. Onu sanırım nerede olduğunu buldum. Ama açık değildi. Bakalım şimdi açık mı? Gidelim. Öncelikle araya koşayım. Kazmamızı da geliştirmemiz lazım ya. Acilinden bronz kazma yapmam lazım. Bu büyük taşları kırmak için. Bakın buraya getirecekmişiz odunları. Ama şurasının açık olması lazım. Yok ya, ne zaman açılacak acaba?
Hey! The winds weren't that high.
Bununla bir taş kağıt makas atayım. Oo, yenildim. Yendim. Tamam, o zaman taş yapalım, yenelim. Ay şerefsiz kandırdı beni. Lan yenildik. Ya oğlum niye kapalı ağaç çiftliği? Alo. Neyse sen de mi uğraşacağım? Ben oraya haberlere gidiyorum. Kazmayı da bronz kazma yapınca şu taşların hepsini kıracağız. Değişik değişik güzel materyaller bulacağız oralarda. Sert odunu böyle bulduk. Tamam. Bir tane kalay cevheri var. Tam da yer var değil mi? Abi envanterde yer açmak için dört yüz gol diyor ya. Bir tane yer açmış. Yemin ediyorum kazıkçı Portia kasabası. Evet, harabeler orta. Hemen gidelim biraz güzelinden kaynağımızı toplayalım ya. Nice, girdik hemen. Hadi bakalım. Şuradan giriyorum ya. Kalay buradan bulunur belki. Şu şekilde hazine bulalım bu arada. Abi hep taş çıkıyor. Kalay, bakır bir şeyler çıkması lazım.
Hmm, küçük motor bulduk bir tane. Küçük motorla araba yapacağız. Biraz zor ama tabii. İlerleyen bölümlerde finalde belki yaparız. Şimdi ne bulduk? Şunlara, şunu at ya. Bunu da bırak, çok var. Bakır, kalay bakır bulmam lazım ya. Garip cam kavanoz parçası iki. Yok, burası kötü bir yer ya. Buradan kalay ve bakır çıkmıyor. Bir kalay ve bakır lazım. Hadi oğlum. Hı? Bakır, bakır, kalay, bakır. Çok güzel, çok güzel. Veri diski buldum bir tane daha. Bunu geri götüreceğiz. Bakır, kalay. Çok güzel bakır kalay kaynağı buldum ya. Oh, vur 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 anam vur vur anam vur. Acayip güzel bir bakır kaynağı buldum ya. Çok güzel oldu. Toplayabileceğim kadar bakır ve kalay bulmam, toplamam lazım. Oo, gidiyoruz. Gel gene tüm kum toprak taşa döndü. Bundan sonrasını kazamıyoruz. Güçlü kazma lazım büyük ihtimal. Kalay sekiz oldu. Bakır otuz beş iyi. Bakır çok lazım ama kalay da lazım ya. sekiz az bence. Biraz daha kalay mahzeni bulmam lazım. Kim gene böyle bir kalay mahzeni bulabilecek mi? Hayır, taş kumuna ya. Başka bir şey yok mu burada? Burada burası boş.
Şuradan vursak. La bana kalay bulun. sekiz çok az. Ve eskiden onu... Evet, araştırma merkezine gene götüreceğiz. Ya kazma halini geliştirmem lazım ya. Belki de çıkan materyaller ona göre de şekillenecek. Abi az önce ne güzel bulmuştum ya. Kalay bakır kaynağı. Asıl bana o lazım ya. Sırf taş bunlar. Aa, kuvvet yok ya. Mecbur çıkacağız, kuvvetimiz kalmadı. Bir daha geliriz. Güzel bakır bulduk. Kalay çok az buldum. O kötü oldu biraz ama bakalım. Doğruca evimize gidelim. Doğruca. Bakayım ağaç çiftliği ne oldu? Açıldı mı acaba? Ona da bakmadan olmaz. Bir diğer bölümde bronz kazma yapabiliriz ya. Büyük ihtimal. İnşallah. Abi ne zaman açıl açacaksınız? Açın şu ağaç çiftliğini artık. Gına geldi gına. Neyse gidelim eve. Abi ekim kutusu görevini de yapamadım. Acaba ekim kutusunu kız verdi, o, o- onu hazır verdi mi ya? Sanırım verdi ya. Bizim yapmam yapmamız istemiyor. Bir dakika. Ekim kutusu. Aklıma geldi. Ekim kutularında kullanabilir. Tam burada tohumlar vardı. Küçük ekim kutusu mu?
Ee, evet, güzel. Güzel. Ekim kutusunu vermiş zaten bize. Ekim kutusunu vermiş kız ya. Üretim tarifi başarılı bir şekilde öğrenildi. Hı. Burada çıktı değil mi şimdi? Evet, ekim kutusu buradaymış. Allah. Ekim kutusunu yapabilmek için kızın bize verdiği şeyi okumamız lazımmış. Daha şimdi aklıma geldi. Ahşap tahta. Taht. Aa. Biz o alana tahta götürüyoruz ya, neden olmadan anladım. Çünkü normal tahta ahşap tahta istiyor. Dava. Ahşap tahta sivil kesikle yapılıyor. Yani sivil kesik kesin yapmamız lazım. Hayvan dışkısı, küçük ekim kutusu. Oh be, bulduk ya. Şunu da artık e, şu görevi de artık aradan çıkartacağım ya. Çiftçi görevini. Bunu işaretleyelim. Bu arada statlarımız var. Ee, hızlı koşmayı ben atlatmak istiyorum ya. Aynen, level iki olsun. Beceri puanımız iki. Kaçamak. Bu iyi bir şey herhalde. Bunu da attır. Güç. Aa, buna da yok. Şunlar ne? Konuşurken şunu yapalım. Ne şanslıyım o. Vermek istiyorum. Aynen. Artık daha az gidiyor. Daha çok koşabileceğiz. Evet, tamam. Güzel. Evet, küçük ekim kutusunu da öğrendiğimize göre şu veri diskini gö- götürelim araştırma merkezine. Daha sonra bölümümüz bitebilir. Gene veri diski bulduk. Bakalım içinden ne çıkacak. Şu adam da görev veriyor da görevlerimiz daha çok var. En azından çiftçi görevi bittiğinde ha, kapalıymış. Kadın desem
Um. Fine.
hmm, kapandığı için veremedik. O zaman yatmaya gidebiliriz. O zaman yatış modon.
Hayvan dışkısının nerede olduğunu ben biliyorum ya. Bir tane çiftlik var, orada var bir sürü. Ekim kutusu yaparken oradan yararlanacağız. Ve sivil keski lazım. Tahtayı ahşap yapacağız. Evet. Balıkları topladı. Ekim kutusunu artık nasıl yaptığımızı öğrendik. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.